Herkese günaydın. Bugün sabah çok erken gün başladı bizim için. Saat 8 gibi evden çıktık. Baya baya erken başladı biliyorsunuz. Yusuf hocamızla buluşacağız demiştim size de birkaç gün önceden. Biz buluşmamızı gerçekleştirdik ve harika bir sabah geçirdik. Saat 11-11.30'a doğru işlemlerimiz bitmişti bütün. Bir köy okuluna gittik. Köy okulundaki çocuklara hediyeler, ondan sonra hikaye kitapları, şekerler, balonlar. O kadar güzel bir gün geçirdim ki size anlatamam. Hiç oyuncağı olmamış çocuklara oyuncaklar verildi. Onların gözlerindeki mutluluğu görmenizi çok isterdim. Sizin için zaten kaydettim ama birebir yaşamak gerçekten çok başkaymış. Onu anladım. Çok mutluyum, çok huzurlu hissediyorum. İnsan böyle zamanlarda da ruhunu doyuruyormuş demek ki. Yani aslında hayatı güle oynaya yaşıyoruz. Evimizde hiç eksik yok maşallah. Ama eksiği olan insan çok fazla. Bazen ne yazık ki nefsimize yenik düşüp biz bu insanları göremiyoruz. Ya da görmezden geliyoruz. Bilmiyorum ama böyle hayatlar var. Bugün o hayatlara dokunduk. Çok mutlu oldum. Yani Yusuf hocamıza da buradan tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bizleri böyle bir şeye vesile kıldığı için gerçekten inanılmaz teşekkür ediyorum. Çok da mutluyum. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Hayatımda ilk defa yaşadığım bir gündü böyle bir şey. O yüzden sadece mutlu ve huzurlu hissediyorum. Eve geldik. Ahmet Han okula gitti. Ben aslında bugün Ahmet Han okula gitmez zannediyordum. Biraz gecikiriz diye düşünüyordum ama işimiz erken bitti. Ahmet Han okula gitti. Eşim işe gitti. Ben kaldım. Yaklaşık yarım saat, bir saattir koltukta uzandım. Daha üzerimi bile değiştirmedim. Yani bak kafamdaki gözlük bile duruyor. Artık ona alıştınız bence siz. Böylece duruyorum. Hemen şöyle bir üzerimi değiştirsem mi değiştirmesem mi bilemiyorum ya. Böyle yoruldum biliyor musunuz? Bir de vücudum yorulmuş yani yorgunum. Yarın arkadaşlarım gelecek. Yarın arkadaşlarım geleceği için de çok güzel bir hazırlık yapmak istiyorum. Hazırlık dediysem öyle 5 çeşit 10 çeşit ben çıkarabileceğimi zannetmiyorum. Eski enerjime kavuşmama az kaldı. Ona kavuştuktan sonra ama o zaman da ben buradan gitmiş olurum bilmiyorum. Aklımda bir şey var. Ağlayan pasta var. Onu çünkü ben de çok istiyorum. Bir gün önceden yapılınca daha güzel tutuyor. O yüzden onu yapacağım. Sonra poğaçalarım var zaten biliyorsunuz. Bir de ben yanına sigara böreği. Sigara böreği miydi? Patates salatası da tabii ki düşünüyorum. Bakalım. İşin bir ucundan başlarsak devamı geliyor biliyorsunuz. O yüzden çok burada çat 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 car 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 konuşmak yerine hemen işime koyulmaya gidiyorum. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen kekin başına geldim. Şu an burada 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri güzelce beyazlayana kadar çırptım. Şimdi kakaosunu ve diğer malzemelerini eklemeye devam edeceğim.
Sizinle video açıklamasını ayrıntılı tarifini paylaşmaya çalışırım ama eminim ki birçoğunuz biliyorsunuzdur ağlayan pasta yapmayı. Yine de bilmeyenler için böyle dipnot düşerim sizin için. Sizlere pek bu tipimle <laughs> selam vermiyorum ama bu namaz kıyafetini pek sevmiyorum. Biraz böyle kendimi Avatar gibi düşünüyorum. Avatar filmini seyrettiniz mi bilmiyorum ama Avatarlara benzetiyorum. <laughs> Ama şu anda mola vermiştim. Keki soğumaya bıraktım. Ben de o sırada mola vermiştim. Bir dakika. Süper. Bulaşık makinem de bitmiş. Şimdi de içeriği bir toplayayım diyorum. İçeride Ahmet Han'ın oyuncakları var. Yerde. Aslında çok da dağınık değilmiş. Şimdi burayı toplayacağım. Bu arada yüzümde hiç makyaj yok şu anda. Şu an var ya kendimi iyi hissettim. Niye biliyor musunuz? Göz altlarım benim aslında çok kara. Çok fazla kara. Ama şu anda niye değil? Çünkü bir sabun kullanıyorum. Herhalde 1,5 aydır falan kullanıyorum bu sabunu. Şu anki yüzümün hali çok hoşuma gitti. Gerçekten. Yani hatta bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir karalık var. Ama bu benim kendimi bildiğimden beri olan bir karalık. Ne yaptıysam geçmemişti. Şu an sanki yüzümdeki cilt tonum eşitleniyor gibi zaman içerisinde. Güzel sonuç aldığımda sizinle de paylaşacağım zaten. Ama düzenli kullanmıyordum. Ama sabunu şimdi düzenli kullanmaya başladığımdan beri sabun neredeyse şu kadarken şu kadar oldu. İnceldi yani bayağı bir. Bitirince zaten sizinle de paylaşırım. O yüzden şu an kendimi çok iyi hissettim <laughs> kamerada görünce. Ahmet Han'ın oyuncaklarını toparlayayım. Evet, bu vaziyetle toparlayacağım çünkü ikini bekliyorum. Ahmet Han'ın oyuncaklarını toparlayayım. Ondan sonra buraya pırpır çalıştıralım. Aslında bir sprey mopla evi dolaşasım var. Bakayım bir, onu düşünüyorum. O sırada da kek soğumuş olur. Krem şantisini hazırladım. Çikolata sosunu hazırladım. Çikolata sosunun da birazcık soğuması lazım. O yüzden ikide bir gidip karıştırıyorum onu da. Güzel. Kek soğuduktan sonra önce krem şanti. Ondan sonra da sos. Ama tabii ben keki birazcık büyük borcamda yaptığım için. Çünkü bu keki çok sevdiğim için büyük borcamda yaptığım büyük dilim çıksın diye. Şu kadar oldu. Neyse, bence bu da iyidir. <laughs> Bugün günlerden kalmış yemek günü. Burada karnıyarık var. Burada pilav var. Bunu ben tahminim eşim yer diye düşünüyorum. Burada çok güzel tazecik taze fasulye var. Buzluk fasulyesi değil. Eşim bizzat gidip almış. Tazecik çıtır çıtırdı. Hala aynı tazeliktedir diye düşünüyorum. Burada da fasulye var. Ben şimdi bunların yanına canımın istediği bir şey olarak tabii ki de ne yapacağım? Bu arada burada çikolata sosum da soğuyor. Az kaldı. Yanına da sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Şimdi bulgur pilavımı yapmaya başladım. Hatta bitmek üzere, şimdi su katacağım. Soğan, biber kavurdum. Üzerine biraz domates sosu koydum. Ve çok az da salça koydum. Salçayı çok koymadım. Şimdi de 1 su bardağı kadar bulguru koydum, ekledim. Karıştırıyorum bunları. Ben bulgur pilavını sade değil de böyle domatesli, sebzeli çok seviyorum. Özellikle yoğurtla böyle. Şimdi ben bunu öyle bir yiyeceğim ki. Neyse, ne diyordum? Bu arada ev baktınız mı, buldunuz mu gibi sorulara da şöyle bir yanıt verebilirim. İlçeler belli olmadı. Yani tamamen şu an ilçelerin belli olmasını bekliyoruz. Yani tayin belli oldu. Bu defa da ilçe bekliyoruz. Muğla dediler ama Muğla'nın neresi? Aynı buraya gelirken de böyle olmuştu. Hatta buraya gelirken herhalde biz 2 haftaya yakın ilçe beklemiştik. Yani Diyarbakır dediler ama Diyarbakır'ın neresi falan olmuştu. Burası da yine aynı şekilde bekletiyorlar bizi. Bazı illerin belli olmuş ilçeleri, yerleri ama henüz Muğla'da açıklanan bir durum söz konusu değil. Beklemedeyiz. O yüzden evde bakamıyoruz. Yalnız Muğla'da evler nasıl bilmiyorum ama bir an önce artık mutfak dolaplarına da girişip elemeler yapmam gerekiyor, yani mutfak eşyalarına. Ama ben ne yapıyorum? Trendyol'da sipariş kovalıyorum. Saçmalama bakar mısınız? Yani benden beklenecek hareketler zaten bunlar. Trendyol'dan şey alacağım. Kahve makinesi istiyorum. Niye acele ediyorum? Çünkü indirime girmiş. O yüzden kahve makinesi almak istiyorum. Ama ne alacağımı bilmiyorum. Böyle hazneli mi alsam, hani su tanklı mı alsam, yoksa Su tanksız mı alsam? Bir de hangi marka? Arçelik Telve'nin tekli olanları bana çok estetik geliyor. İkili olanları da çok pahalı geliyor. Bilmiyorum, onlar arasında bir gidip geliyorum. Ama arkadaşım da Karaca'nın hatır kahvesini kullanıyor. Şeyini işte makinesini kullanıyor. O da diyor ki hani kesinlikle bunu tavsiye ederim. O aynı zamanda sütlü kahve ve sıcak çikolata da yaptığı için ona da biraz sıcak bakmıyor değilim açıkçası. Yani şu an çok kararsız kaldım kahve konusunda. Öyle. Bu arada kekimin krem şantisini sürüp tekrar dolaba koymuştum. İyice sertleşsin diye. Çünkü krem şanti biraz yumuşak geldi bana. O sırada da çikolata sosum soğumuş oldu. Şimdi onu ekleyeceğim. Şimdi Ahmet Han mamasını yemiş.
Kabak anne sokak sonra kapağını temiz sonra kısa kare.
Tamam, sen şimdi bu tarafta gözlerini kapat. Şimdi ben Ahmet Han mamasını yediği için ona ödül vereceğim. Bugün böyle bir şey istedi. Ama bu ödülü içeriye saklayacağım.
Anne kabak getireyim sana ben saklayayım. Saklayayım.
Sen öyle saklarsan sen zaten bulursun ki onu. Benim saklamam lazım. Öyle değil mi? Saftirik.
Ablamı biraz benim.
Şimdi sen git. Ben onu başka bir yere saklayacağım. Yavaş yavaş yavaş. Şuraya saklayalım mı? Bunu da böyle kapatalım. Evet, sakladım Ahmet Han. Gelebilirsin.
Neden sakladın?
Bilmiyorum acaba nereye sakladım.
Neden sakladın?
Bak bakalım.
Aa, sakladın.
Nereye sakladım acaba? Bak bakalım. Dırırın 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 dırırın. Dırırın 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 dırırın.
Neden?
Dırırın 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 dırırın. <laughs> Buldun ya. Of.
Ama
Evet, aç bakalım. Dur ben sana yardımcı olayım.
açamıyorum.
Getir. Getir papatyamı açarım.
Bakıyorum.
Şimdi biz Ahmet Han'la yemeğimizi yedik. Babuşkomuzu evde bıraktık. Ondan sonra da parka çıktık. Beraber birazcık Ahmet Han oynayacak, yorulacak. Ondan sonra da eve gideceğiz. Yürü bakalım.
Anne, anne.
Biz parka indik. Ahmet Han'ı bekliyorum şimdi ama eşim eve geldiğinde bir haber aldım. Ay umarım sesim duyuluyordur. Bir haber aldım. O da şu ki sular kesilecekmiş bu akşam. Bu akşam sular kesilecek ve benim yarına misafirim var. Düşünün yani. Suyla ilgili bütün işlerimi bitirdim. Birkaç şişe doldurdum. Bir tane de damacana doldurdum. Ama yetmez diyorlar burada arkadaşlar. Yetmez diyorlar. Leğenlere doldur diyorlar. Bir de misafirim olacağı için gündüzden. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi eşim evde, onu aradım. Dedim ki leğene su doldurman gerekiyor. Leğen şurada dedim. O da bir türlü leğeni bulamıyor. Ben de Ahmet Han'ı indirmiş bulundum. Tekrardan yukarı çıkamıyorum.
İnşallah ben çıkana kadar sular kesilmez. Yani gerçekten o kadar moralim bozuldu ki misafir varken su kesilme olayına nefret ediyorum. Ve buradan gideceğim. Son ayım böyle oldu yani. Normalde bu sitede asla su kesilmez. Asla da elektrik kesilmez yani. Ama su kuyusunda, su deposunda bir bakım varmış. Bu bakımdan dolayı da yarın hiç suyun gelmeyeceğini söylüyorlar. Bakalım ne yapacağım yani. Gerçekten moralim çok bozuk. Ne oluyor lan? Biz eve çıkıyoruz artık. Yuhuu! Kendisi istedi. Hayır. Bir daha o hareketleri görmeyeceğim Ahmet Han. Çok ayıp. Asansörümüz bozulursa bir daha eve çıkamayız böyle.
Nereye baktım anne?
Tamam, iyi yapmışsın. Hızlıca benim maskem bile duruyor biliyor musunuz? Hemen şeye girdim. Kovaları aramaya girdim ve kovaları buldum. Eşim bulamamıştı. Ben bulamadım. Nerede bu kovalar? Nereye koydunuz diye diye bulamadı. Ben o kadar tarif etmeme rağmen adam kovaları bulamadı. Bu sebeple ne oldu? Ben eve geldim ama nasıl dua ediyorum. Allah'ım inşallah sular kesilmeden eve yetişirim diye. Ahmet Han da hadi anne gidelim deyip kendi istedi. Çok şaşkınım. Ondan sonra hemen eve geldim koşa koşa ve kovaları buldum. Tam 3 tane kova, bir tane de damacana doldurdum. Bence yeter. Yani öyle düşünüyorum. İnşallah yeter. Çünkü yarın misafirim var. Misafirim olmasa zaten bize damacana yeter de. Misafirim olduğu için ekstraları doldurmak ihtiyacı hissettim yani. Maç yapıyorlar. <laughs> Neyse. Güzel. İçim rahatladı şu anda. Yarın bir de patates salatası yapacağım demiştim ya. Yeşilliklerini de yıkadım şimdi. Akşam yemeğinden sonra yıkamıştım. Onları doğrayayım diyorum. Hani yarına en az suyla girmeye çalışacağım. Yani su ihtiyacımı şu anda hepsini karşılayayım diyorum. Yarın da en az işte kahve falan yaparım muhtemelen arkadaşlara. İşte o kahveleri bile inanın yıkayamam yani. Resmen öyle azıcık elimde olan azıcık suyla şöyle çalkalayıp makineye dizeceğim. Artık ne zaman sular gelirse makineyle o zaman çalıştırırız. Moralim çok bozuk ya. Su vallahi çok önemliymiş. Özellikle yazın yani su çok önemli.
Vur. Şimdi top <laughs> olmaz. Ay, elinle top ellenmez ama. Bir daha olmadı. Bir daha başa gel. Başa gel şimdi. Buraya gel. Şuraya gel. Heh, bir daha başla. Haydi. Evet, şimdi topu ayağından hiç kıpraşma. Evet, top ayağına yakın kalsın. Bu tarafa doğru. Evet. Evet, şuraya doğru. Şuraya doğru. Evet, şimdi sert vur. Sert vur. Ay, elinle elleme. Yine olmadı. Elinle ellemeyeceksin. Hadi bir daha. Hadi. Evet, şimdi topu şuraya doğru sür yavaşça. Evet. Evet, şimdi hızlı. Hızlan şimdi. Hızlan kaleye doğru. Vur vur vur. Ah. Direkten döndü. Gol oluyordu neredeyse.
Evet kızlar, Ahmet Han uyudu. Ben o sırada patates de kaynattım. Çünkü biliyorsunuz ki su gidecek diye her şeyi şimdiden yapıyorum. Patatesleri direkt bunun üzerine koyup üzerine streç yapacağım. Hiç karıştırmadan. Ertesi günü işte tuzuyla, yağıyla, limonuyla falan filan karıştırma işlemini ertesi gün yapayım dedim. Ama her şeyim hazır Allah'a şükür. Başka ne yapacaktım? Düşünüyorum. Şu an kek ve patates salatası hazır sadece. Poğaça çıkaracağım dondurucudan. Sigara böreği kızartmayı düşünüyorum. Henüz daha karar vermedim ama düşünüyorum. Aslında bir de yüksük çorbası yapmayı istiyordum mantıyla. Ama mantım var mı dondurucuda bilmiyorum. Olmazsa yarın eşime aldırırım. Böyle. Bu arada dudağımı yemişim. Çok severim. Neyse <laughs> şimdi gerçekten yorgunluğum yüzümden de okunuyor değil mi? Çünkü bugün sabah saat 7.30'da kalktık. Ve akşama kadar sürekli bir tempo içerisindeydik. Neyse bunları artık streçleyeyim, ondan sonra dolaba kaldırayım. Ve son olarak mutfağı da toparladım. Artık gecenin ilerleyen saatlerindeyiz. Şimdi şu tencereyi de dolaba koyacağım. Şunu. Artık iptal. Ben yatıyorum. Bugün çok erken uyandığım için öğlen de uyumadım. Gidiyorum. Bir sürü işim vardı bilgisayarda, onları hallettim. Şu an artık pijamalarıma kavuşmak için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.